Merhaba arkadaşlar. Küpe çiçeğinin şimdi bakımının çoğaltmasının tam zamanı. Küpe çiçeklerinizin boş kalan dallarının yeni yeni yavrular, yapraklar çıkartarak ve çiçek açması için ve çoğaltmak için sadece ayda bir kere 2 gün suyun içerisinde bekletilmiş sarımsakları suyun içerisinden alıp suyunu bir bardak olarak toprağa dökersek çiçeğimiz, küpe çiçeğimiz coştukça coşar ve çiçek açar arkadaşlar. Bakın sizlere şimdi çoğalttığım küpe çiçeklerini göstereceğim. Bu birinci saksım. Bunları yeni ektim arkadaşlar. Az önce gösterdiğim küpe çiçeğinden yavru alaraktan doğal gübreli toprak ile ektim. Doğal gübreli toprak bulamıyorsanız siz de normal çiçek toprağının içerisine çay koyaraktan güzel gübreli toprak elde edebilirsiniz. Bu ikinci saksım. Bunu da çoğalttım. Bunların böyle olduğuna bakmayın. Bunlar tuttu. Çok da güzel büyüyecek ve sizlerle yine bunları paylaşacağım. Küpe çiçeği hem güneşi hem de gölgeyi sever. Yarım gün gölgede kalıp yarım günde güneş görmesi, güneş ışığı görmesi gereken bir çiçektir arkadaşlar. Bu da diğer saksım. Bunu da çoğalttım. Yine aynı şekilde çoğaltmalarımı sürdürüyorum arkadaşlar. Sizler de çoğaltmak istiyorsanız çiçeğinizi güzel gübreli bir toprak ile ekiniz. Çiçek suyu sever. Eğer balkonunuzda duruyorsa haftada en az 4 kere su vermeniz gerekiyor. Çünkü susuz olmuyor, kuruyorlar. Yine çiçeğinizi ektiğiniz zaman sarımsaklı suyu mutlaka çiçeğinize verin arkadaşlar. Ben videomun bu kısa video olduğu için videomun devamını bu kanalıma YouTube'a yükledim. Oradan devamını, daha detaylı bilgileri izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlarım.